Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz marketçilik oynuyoruz.
Bugün marketçilik oynayacağız. Size de çekmek istedik ama Asel bugün doğum gününe gitti. Bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl güzel olmuş değil mi? Şöyle yıldızlar yaptık ona. Pırıltılar sürdük. Böyle bir elbisesi var. Geriye bakalım. Aferin.
Döneyim mi arkadaşlar?
Dön bakalım. <laughs> Bir daha dön. Evet arkadaşlar. Şimdi biz oyun oynayacağız. Böyle marketçilik kurduk bakın. Burası böyle market reyonlarımız. Şöyle yakından göstereyim. Böyle. Şurada oyuncak reyonumuz. Asel'in kasası. Burada Asel kasiyer olacak. <laughs> Evet, aldıklarımızı yerleştireceğiz.
Arkadaşlar bakın burada parfümlerimiz.
Evet, orada da parfümler var.
Burada poşetlerimiz.
Evet, şimdi başlayacağız oyunu. Size de çekmek istedik ama arkadaşlar bize abone olun. Tamam mı? Abone olmayı hiç unutmayın.
Arkadaşlar parmağımın acısı geçti ve arabamızı artık çıkardım.
Geçti, evet. Evet, çıkardı. Ama abone olmayı unutmayın, tamam mı? İzleyip geçmeyin. Abone olun, kalp atın ve abone olanlara ileride hediyemiz var Asel, değil mi?
Kalp atın. Evet.
Abone olursanız size hediye göndermek istiyoruz. İçinizden birkaç kişiyi seçip ama abone oldum diye de yorum yapmayı unutmayın.
Evet. Yorum yapmayı unutmayın.
Evet, şimdi başlayalım oyunumuza Asel.
Size isterseniz her gün video çekebiliriz.
Evet. Hadi o zaman oyunumuza başlıyoruz.
Başlayalım. Bir, bir tane size, bir tane size seksek öğreteyim erkeklerine.
Ben gidip yemek yapayım. Asel'in halısı seksekli böyle. <laughs> Böyle oynuyor Asel. <laughs> Tamam, ben gidip şimdi başlıyorum. Sen de kasana otur Asel.
Açayım.
Hadi bakalım. Ben şimdi birazcık yemek yapacağım. Şöyle nohut yemeği yapayım. Hop. Aa, ama benim soğanım yok ki. Soğanım da kalmamış. Bunun yanına da makarna yapacaktım. O da yok. Neyse, ben bir kızıma sesleneyim de markete gidelim. Hiçbir şey kalmamış. Kızım, ne yapıyorsun? Kitap okuyorum anneciğim. Kızım, hiçbir şey kalmamış evde. Birlikte markete gidelim mi? Olur anneciğim, gidelim. Biz markete gidiyoruz. Sal salçada bakarız. Şöyle yatırayım kızımı. Birlikte markete gidelim, makarna alalım, soğan alalım. Sana da bir şeyler bakarız. Tamam anneciğim. Diyoruz markete.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sepet alabilir miyim? Biraz alışveriş yapacağım.
Tabii buyurun.
Teşekkür ederim. Hadi bakalım kızım. Neler istersin sen de bana söyle, tamam mı? Tamam anneciğim. Anneciğim, çikolata alır mısın bana? Alırım tabii ki de. Şöyle şundan mı istiyorsun? Evet anneciğim. Aa, bir tane de Haribo. Bir tane de Haribo aldık. Kendime bir de kahve alayım. Anneciğim cips de alır mısın? Alırım. Ama yemek yiyeceksin, tamam mı? Tamam anneciğim. Evde bir de ketçapım bitmişti. Ben bize ketçap alayım. Hmm. Aa, burada ne kadar tatlı bir çikolata var. Bundan da alayım. Sen seversin. Severim anneciğim. Aa, süt de alalım. Sütümüz de bitti. Bir tane de çay alayım. Ah, ıslak mendil gördüm şurada. Onu da alayım. Çok gerekli. Oo, ne kadar güzel şeyler var bu markette. Hmm, dondurulmuş pizza bile var. Dondurulmuş patates. Bir tane alayım. Sebzelerden soğanım kalmamıştı. Hmm, bir tane muz alayım şöyle. Ne kadar çok şey aldık. Bir sürü tutacak. Şöyle bir de dondurma alayım. Kızıma da oyuncak alayım. Oley oley. Evet, bakın böyle kalemler var. Ne kadar güzel. İç içe geçmeli kalemler bunlar. Böyle. Hanımefendi bize yardım eder misiniz kalemi göstermeye?
Tabii.
Ne kadar, nasıl oluyor bu?
Bunu boyayınca özel bir şey çıkıyor.
Aa, ne kadar güzel.
Böyle
Aa, ben onu kızıma alayım, olur mu?
olur.
Tamam. Oley oley anneciğim, bana bir şey aldığın için teşekkür ederim. Rica ederim. Ben onu alayım, kızım çok beğenmiş. Bunu aldım. Aa, dondurmalı kalemler de var. Ne kadar güzel şeyler var.
İsterseniz bunu da alabilirsiniz.
O ne ya? <laughs> Bunu geçen videoda göstermiştik arkadaşlara. Bunu şimdilik almayalım.
Tamam.
Evet. Birazcık para alalım da arkadaşlar. <laughs> Ben para almayı unutmuşum. Bir de kart alayım da Asel'e vereceğim ya. <laughs> Tamam, o kadar yeter.
Bozuk da.
Evet, başka ne alsak acaba? Başka? Aa, şurada ne kadar güzel ayıcıklar var, toplar var. Marketiniz çok güzelmiş. O zaman ben gideyim. Aa, ben makarna almayı unuttum. Makarna da alalım. Burada neler var? Fasulye var. Badem atmışsın Asel buraya. Tamam. Ah, makarnaları buldum. Ben bu makarnayı da alayım. Çünkü nohut yemeği yapacağım. Yanına da makarna. Hadi gidelim anneciğim. Gidelim kızım. Hadi bakalım kasaya gidiyoruz.
Parfümlerim var, kremlerim var.
Aa, indirimde mi parfümleri?
Evet.
Tamam o zaman ben bir tane de parfüm alacağım. Ama buyurun aldıklarımı vereyim size.
Çöpe alabilirim.
Kasadan.
Şunu da alabilirim.
Tamam, onu da alayım peki. <laughs> Hadi bakalım.
Yıkacak bir şey almışsınız.
Ne kadar çok şey aldım değil mi? Ben poşet alayım, aldıklarımı poşete koyarım siz geçtikten sonra, olur mu?
Evet.
Hadi bakalım. Poşet verin bana.
Makarna.
Evet.
Bu kaç lira?
Kaç liraymış?
Dokuz. Dokuz lira.
Tamam, poşete koyabilir misiniz?
Koyayım.
Poşet alabilir miyim? Alttan bir poşet verin.
Size poşet vereyim mi?
Tamam verin. Hepsini koyayım ben.
Alın.
Beyaz poşet mi? Pembe poşetiniz yok mu?
Var. Alın.
Teşekkür ederim. Hadi. Aldıklarımı geçsenize.
Tamam, geçelim.
Sesli konuşalım birazcık.
Bunu geçeyim.
Evet.
Buraya.
Arkadaşlar seni duymuyor. Sen biraz sesli konuşur musun?
Konuşurum.
Evet. <laughs>
Tamam. Şimdi bunu da geçelim.
Evet. Teşekkür ederim.
Buraya.
Evet.
Dondurulmuş patatesi de geçelim.
Ay teşekkür ederim. Bunu tartacağım. Ay, buna gerçi gerek yok. Meyveleri tartıyordum. Evet. Oyuncağımızı da geçelim. Teşekkürler. Pıttık pıttık.
Yumurta çıkıyor.
Yumurtası da çıktı bakın. Pıttık pıttık. Evet.
Tartayım mı?
Tartalım. Bir tane soğan aldım.
Bu iki lira.
Aa, kasanızda ne kadar güzel süslemişsiniz Asel Hanım.
Ben süsledim.
<laughs> Minili minili yapıştırmışsınız.
Bugün.
Teşekkür ederim. Saatiniz de çok hoş. El sala. <laughs>
Sonraki.
Islak mendilimi alayım.
Bir dakika.
Yok, onu tartmana gerek yok.
Tamam.
Meyveleri, sebzeleri tartıyorsun.
Stop.
Evet.
Hanımefendiler, başka çitos kaldı mı?
Ee, Asel Hanım, marketimizde başka çitoz kalmadı ne yazık ki.
<laughs>
<laughs> Depodan temin edeceğiz, depodan. Depodan getirtiriz.
Tamam.
Tamam. Evet.
Bir tane de cipsimiz.
Cipsimiz.
Ketçap da.
Evet, ketçap alayım.
Allah.
Allah.
<laughs> Kahve.
Ay kahveyi çok severim. Evet.
Muz.
Muz. Muzu tartabilirsin.
Don. Hı.
Evet, onu tartalım.
O da dok
üç kilo mu geldi yoksa?
dokuz lira.
dokuz kilo mu? Oo, ne kadar çok almışım.
Hı.
<laughs> Evet.
Hı.
Sütümüz.
Çikolata.
Evet.
Parfüm aldınız mı?
Hayır, almadım. Şimdi birazdan alacağım. Hangi parfümleri alsam acaba ben? Siz geçin, ben parfüm seçeyim. Aa, bir minili var. Bir de Barbie'li. Kızım hangisini istiyorsa onu alayım ben. Kızım hangisini istiyorsun?
Dondurma.
Anneciğim ben miniliği daha çok beğendim.
Çikolata.
Tamam, ben miniliği alayım. Kızım onu beğendi.
Var. Ben hepsini tarttım.
Tamam, teşekkür ederim.
Da.
Miniliği de alayım. Of, çok tuttu değil mi?
Bir dakika.
<laughs> Ay çok teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
Aa, para vermedim. Ne kadar tuttu?
On bir yüz beş lira.
<laughs> yüz lira mı?
Yüz lira.
Tam da yüz liram vardı.
Kart öde.
Buyurun. Ha, parfümü de karttan geçeyim o zaman. Sen yüz lirayı al, kasana koy. Ben de karttan geçeyim kalanını.
Şifrenizi de ödemeyi unutmayın.
Ay şu kartı alayım. Tamam. Şifremi ödeyeceğim de küçük kart nerede acaba? Ah, tamam.
Paraların altında.
Ben bu parfümü de karttan geçmek istiyorum.
Tamam.
Hadi.
Yalın.
Koyalım.
Şifrenizi ödeyin.
Hemen giriyorum. Buyurun.
Tamam.
Oldu mu?
Kartı da şöyle geçeyim.
Tamam, teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoş.
Biz gidiyoruz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
<laughs> Bye bye. Biz gidiyoruz kızım. Artık rahatça yemek yapabiliriz. Evet arkadaşlar, oyunumuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bakın ne kadar çok abone olursanız, olursa bizim için biz o kadar çok mutlu oluyoruz. Kanalımıza abone olanlara da dediğimiz gibi ileride hediyemiz var.
Ve
<laughs> Aranızdan seçeceğiz. Ama abone oldum diye yorum yapmayı unutmayın.
kart atmayı.
Kalp atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.